Ahi Ahmet Çelebi Camii Fatih Sultan Mehmet dönemine tarihlendiriliyor. Sonuna doğru. Ahi Ahmet Çelebi Kastamonulu. İlginçtir. Kastamonuların hakikaten İstanbul'a katkısı çok fazla ve Kastamonu Fatih döneminden sonra, fetihten sonra Üsküdar'a kadar sınırı uzanan bir şehir olması hasebiyle buralara müthiş katkıda bulunmuşlar. Kastamonulular hakikaten hem bilimde, hem kültürde, hem sanatta, hem mimaride büyük destekte bulunmuşlar. İşte onun bir kanıtı burada. Kastamonulu Ahi Ahmet Çelebi, asıl ismi Tabip Kemalettin Efendi. Yanlış duymadınız. Bir tabip. Burayı yapan mimar Osmanlı'nın bir tabibi. Hatta Fatih Sultan Mehmet döneminde Fatih Darüşşifası'nda şifa veren ellerden, hekimlerden bir tanesi. Bugünkü gibi doktor kelimesi çok geçmiyor. Onun yerine hekim, tabip kelimesi geçiyor. İşte burayı yapan Ahi Ahmet Çelebi, Tabip Kemalettin Efendi muhteşem bir mimarisiyle burayı tezyin ediyor. Süleymaniye Camii'nin altına doğru bir yamaca aslında konumlandırıyor ve denizin üzerine yapıyor. Ve o yaptıktan sonra Yemiş İskelesi'nde iki büyük yangın sonrası burası zarar görüyor.